Bence mesleğin saygısı günden güne azalıyor. Eskiden çünkü avukat sayısı azdı. Kalite biraz daha yüksekti. Şu an yaklaşık yüz elli bin iki yüz bin tane avukat var. Her sene de on beş yirmi bin tane daha avukat geliyor. O yüzden bence prestiji, saygısı azalmakta. Büyük şehirlerde avukat olarak tutunması biraz daha zor. Çünkü hem ev kiraları, ofis kiraları çok fazla yüksek. Bir de avukat sayıları çok fazla olduğundan müvekkil bulmak da zorlaşıyor. İstanbul'da avukatlık mesleğini icra etmekteyim. dokuz Eylül Üniversitesi mezunuyum. Bizimkiler de çok sevindi. Sadece çekindikleri suçlu insanları falan da mı savunacaksın? Onlardan falan şey yaptılar. Onun dışında çok memnunlardı. Genellikle özel hukuk davalarına bakıyorum. Boşanma, iş, miras gibi. Onun dışında ceza davalarına da daha az bakıyorum. Sağdan soldan duyduklarıyla herhangi bir avukatla yardım almadan kendi başlarına hareket ediyorlar. Hukukta da en ufak bir hatada bile telafisi mümkün olmayan zararlar ortaya çıkıyor. Bir profesyonelle danışmadan hareket ediyorlar.